Evet, şaka yapmıyoruz, 100 lira.
Hanımlar buyurun.
Büyük marketlerde alamayacağınız uygun fiyatlar bizde.
Toptan fiyatlarına parakende satmaya geldik biz buraya.
Şarjlı el aletleri, manuel el aletler, takım el aletleri, tekli anahtarlar, kaliteli malzemelerimiz bu tezgahta arkadaşlar.
Abla her şey 100 lira abla, her şey 100.
500 liraya mont satıyoruz. 350 liraya 3 iplik tek hat satıyoruz.
Tezgahımızda keçi boynuzu pekmezimiz var, karadut özümüz var, çam kozalağı özümüz var. %100 doğal, organik.
Tutku termal taytlarımız piyasada 200 TL olmasına rağmen bizde sadece 100 TL.
Burada 6 bin, 7 bin, 10 bin liralık ürünleri tek bir fiyatta buluşturduk. Tamamı orijinal ürünlerdir.
Ürünlerde tabaklarımız var, bardaklarımız var. Tabii ki altılı sosluk, altılı çay bardaklarımız, her şey 100 TL olarak değişiyor fiyatları.
Piyasada 1000 lira, 1100 liraya olan ürünler bize sadece 300 lira.
Piyasada 250-300 lira olan bu ürünlerimizi vatandaşlarımız 75 liraya alabilecek.
Tuzlanmalarımız var. Astım, bronşit, nefes darlığı için birebirdir. Taş değirmenimiz var. Büyük tuzlarımızı burada inceltip sofralara çekip veriyoruz halkımıza. Burada sole tuzumuz var. Vücuttaki oksitleri, ödemleri atar, tansiyonu dengede tutar.
Orijinal dana sucukları ikram ediyoruz. Açılış özel, kilosu 600, 3 kilosunu 1500'e veriyoruz.
Kendi imalatımız olan avlularımızı satıyoruz. Banyo avlularımız, ayak avlularımız var. El avlularımızın tanesi 50 lira. Denizli'de üretilen ürünlerimiz hepsi kendi imalatımız, satışa sunuyoruz.